Erkek şiddeti en canlı yaşadığımız, en hararetli tartıştığımız konu. Bianet'in verilerine göre erkekler iki bin on dokuzun Ekim ayına kadar en az iki yüz altmış bir kadını öldürdü. Biz de İsyan ekibi olarak erkek şiddetinin izini adliyelerde sürmeye devam ediyoruz. Bu programda hukukçularla, feministlerle ve kadın örgütleriyle bu şiddeti sarmalayan cezasızlığı ve erkek adaleti konuşacak, şiddeti önlemenin, kadınları korumanın, adaleti sağlamanın ve belki de en önemlisi kadınları güçlendirecek dayanışma ağlarını kurmanın yollarını arayacağız. iki bin on yedi iki bin on sekize bağlayan yılbaşı gecesinde genç bir kadın çocukluğunu geçirdiği Kınalıada'da güvenli bir yılbaşı geçirmek isterken adalı bir erkeğin cinsel saldırısına maruz kaldı. Saldırının ardından polise başvurdu, adli tıptan tecavüz raporu aldı. Olan biten H T S ve güvenlik kameralarıyla kayıt altına alınmıştı. Dava açıldı. Sanık gözaltına alınıp tutuklansa da bir ay sonra tahliye edildi. Yargılama aşamasına gelindiğinde dosyadaki görüntüler kadına izletilmedi. Mağdur geceyi hatırlayamadığını söylerken bu durum sanığın lehine sayıldı. İkinci duruşmada kadının olay gecesinde beraber polise gittiği ve davada tanık olan arkadaşı ifade değiştirdi. Duruşmanın ardından savcı beraat istedi. Tüm bu çelişkilerin üstüne mağdurun ablası olan biteni Twitter'dan paylaştı. İşte bu cinsel şiddet davasını hepimiz böyle öğrendik. Bugün Kartal Adliyesi'ndeyiz. iki bin on sekiz yılında Kınalıada'da yirmi dört yaşındaki bir genç kadına yönelik cinsel şiddet davası bugün burada görülecek. İstanbul Anadolu ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek olan davanın mağdur avukatı Rozerin Sedaki bugün de kendisi konuğumuz. Bize acaba davanın geldiği noktayı açıklayabilir misiniz?
Tabii e, ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum ben. E, davanın son aşamasında mağdure bana ulaştı ve e, biz e, son aşamasında müdahil olmak durumunda kaldık. E, dolayısıyla davada e, yargılama esnasında e, neler olup bitti, hangi deliller değerlendirildi e, ve e, neler oldu, nasıl bir karar çıktı ve en son olarak da savcının, e, burada üzülerek belirtiyorum çünkü dava dosyası inceledikten sonra beni avukat olarak bir şoka soktu. E, beraat mütalası nasıl verdiğini açıkçası bilemiyorum. Ancak dosyanın e, tam anlamıyla incelenmesini yaptıktan sonra bizler gördük ki bu dosyada e, inanılmaz muazzam aslında çelişkiler söz konusu, tanık ifadeleri, e, sanığın e, soruşturma, polis karakol ifadesinden itibaren e, şu anda ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmekte olan yargılamadaki ifadesine kadar Çok fazla çelişki söz konusu olmasına rağmen, mağdureyi koruyucu olan bir sürü unsurun dosyada bulunmasına rağmen o unsurların eksik değerlendirilmesi, göz ardı edilmesi durumu söz konusu. Şimdi mağdure olaydan hemen sonra zaten karakola gidiyor. Karakola gittiği arkadaşı tarafından e, zaten yüreklendiriliyor. E, Adli tıp raporları mağdure lehine, mağdurede e, olması gerekmezdi ama e, darp izi ne rastlanmış e, ve bütün bunlar ışığında daha da fazla başkaca deliller söz konusu. Bütün bunların e, bir atiye atılma, e, bir incelenmeme, e, delillerin eksik değerlendirilmesi ve tartışılmaması e, durumunu görüyoruz. Ve e, sonuç olarak on Eylül iki bin on dokuzda görülen duruşmada Ee, Sayın Mahkemece e, iki tanığımız dışarıda tutuluyor. Hukuk mahkemesiymiş gibi iki tanığın dinlenmesinden e, keyfi olarak vazgeçiliyor. Diğer iki tanık dinleniyor e, ve bunun sonrasında da başkaca araştırılacak bir husus olmadığından bahisle e, savcı çok küçük bir paragraftan ibaret e, mağduru e, suçlayıcı tırnak içerisinde de bunu söylüyorum, bir beraat mütalası veriyor. Şimdi burada eksik olan şey ne? Görüntüler mağdura izletilmemiş ama e, sanık tarafından sıkıştırılan bir sorular bombardımanına mağdur maruz kalmış. Yani mağdur görüntüleri izlemediğini duruşmada beyan etmesine rağmen olayın e, öncesinde, elbette ki bu bir tecavüz olduğu için olayın öncesindekini e, biz elde ettik ve bu görüntüler mahkemede, mahkemede bizzat izlenmesini talep edeceğiz. Bu bizim birinci talebimiz olacak. E, bu şekilde e, daha dosyaya sunacağımız ve e, ortaya çıkaracağımız e, birden fazla delil var. E, ancak beraat mütalasını çevirmek için nasıl e, bir yol izleyecek, mahkeme bizi dinleyecek mi hep birlikte göreceğiz.
Arkadaşımız e, hem e, babasının çok yakın arkadaşı olması dolayısıyla hem de e, aile dostları olması dolayısıyla sesinin daha çok duyurulmasını istediğini, artık e, kadınların bu tür durumlarda susmamasının, seslerinin daha çok duyulmasının gerektiğini e, bilinciyle bize e, geldi ve e, diğer diğer kadın arkadaşlarımız gibi e, yanında olmak için ve süreci takip etmek için, onunla beraber öğrenip onunla beraber yol alabilmek için e, davaya biz de müdahil olduk. E, ülke genelinde zaten her gün artan bir kadına şiddet, e, istismar durumu var. Artık kadınlar özgürce sabahleyin evlerinden çıkıp bugün başıma ne gelir ne gelecek diye e, düşünmeden evlerine geri dönemiyorlar. Yani böyle bir kaos içerisindeyiz artık ülkece. E, şiddet durmuyor, şiddet önlenmiyor. E, altı bin iki yüz seksen dört biliyorsunuz etkin uygulanmıyor. Kadınlar karakola gidiyorlar, e, korunma talebinde bulunuyorlar ama kolluk kuvvetleri e, Hani kadınların e, bu seslerini duyurmasına bile de erkek egemen sistemde seslerini duyurmasına bile e, engel olmak e, durumundalar. Yani ne yazık ki bu tür haberler de alıyoruz. E, arkadaşımızın durumu bizim için çok önemli. Bu davanın e, sonuna kadar takipçisiyiz. Bize yanımda, yanımızda olun ve birçok kadın örgütüyle de e, dayanışma içerisinde, kadınlar zaten bunu bir arada kalarak dayanışma içerisinde büyütüyorlar e, ağırlıklı olarak. E, kadın arkadaşımız birçok kadın örgütüne zaten e, başvuruda bulunmuş. Benim yanımda olun, destek olun diye zaten az önce duruşma salonunda da birçok e, kadın örgütü, birçok e, kadın avukat arkadaşımız da e, e, davadaydı. Gönüllü olarak gelmişler. Anlıyorum ki artık e, kadınlar bu ülkede susmayacak, seslerini duyurmaya devam edecekler ve biz bu kadınların yanında olmaya devam edeceğiz. Bir dayanışmayla, kadın dayanışmasıyla bu mücadeleyi büyütmeye devam edeceğiz. Kadın cinayetlerini durduracağız platformu olarak da e, bu davanın ve bütün e, şiddete uğrayan, e, mağdur olan tüm kadınların, öldürülen, katledilen tüm kadınların bir kadın dahi kalmayana kadar mücadeleye destek vermeye devam edeceğiz.
beş Kasım'daki duruşmada dava üzerindeki gizlilik kararı kaldırıldı. Duruşmada mütalasını değiştiren savcı sanığın Türk Ceza Kanunu'nun yüz ikiye ikinci ve üçüncü maddelerinden, yani nitelikli cinsel saldırı suçundan cezalandırılmasını talep etti. Kınalıada'daki cinsel şiddet davası üzerinden çalışmaya devam ediyoruz. Yanımızda İstanbul Barosu Kadın Hakları Merkezi Başkanı Şükran Eroğlu var. Kendisiyle kadına yönelik şiddet davalarının nasıl ele alınması gerektiği, hangi hukuki yaptırımların nasıl uygulanması gerektiği üzerine sohbet edeceğiz. Şükran Hanım, söz konusu kadına yönelik şiddet davaları olduğunda bu davalara nasıl yaklaşmak gerekiyor? Hukukçuların ve kadın örgütlerinin buna nasıl dahil olması gerekiyor?
Kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri kadınlara karşı sadece kadın olmalarından kaynaklı yöneltilen fiiller. Dolayısıyla burada bu tarz e, gerek cinsel istismar, gerek taciz, tecavüz e, ve cinayet davalarını, kadınlara yönelik cinayet davalarını ele alırken aslında kadınların konumlarını, kadınların aile içerisindeki yerlerini, aile içerisinde ve toplumda kadına bakışı iyi görmek ve duyarlı ve farkında olmak gerekiyor. Yani bu tarz cinayetlerin ve eylemlerin, sadece tabii ki cinayet değil, kadına yöneltilen taciz, tecavüz, istismar, her tür eylemin aslında cezasız bırakılmaması, asla bir indirim yapılmaması ve verilecek cezanın caydırıcı olması gerekiyor. Daha da önemlisi tabii ta ana sınıflarından, okul öncesinden başlayarak toplumun E, toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda eğitilmesi, e, erkek ve e, kız çocuklarının ailede eşit olarak büyütülmesi ve toplumda da maalesef ki e, kadına karşı halen çok geride, çağ dışı olan bazı görüşlerin, bazı ön yargıların kırılması ve değiştirilmesi gerekiyor.
Ee, peki bu kadına yönelik şiddet davaları ele aldığında avukatlar karşılarına ne tür zorluklar çıkıyor? Yani hangi engelleri tosluyorlar ve bu engelleri nasıl aşabilirler?
Ee, bir kere biz, bizim mesleğimiz zaten zor bir meslek. Ee, dolayısıyla bir de üstüne üstlük bir kadın cinayeti yahut kadına yönelik herhangi bir şiddet, istismar, taciz, e, tecavüz gibi davalarla karşılaştığımızda bir kat daha zorlaşıyor. Çünkü bir kere e, hakim ve savcılarımız bu olaya yeterince duyarlı e, ve yeterince e, olması gerektiği şekilde yaklaşmıyorlar. E, mesela Emine Bulut'ta savcı çok güzel bir iddianame hazırladı. E, ama canavarca his yoktu. Yani orada halbuki o kadar aleni işlenmiş, çocuğun gözünün önünde, ki İstanbul Sözleşmesi çocukların önünde işlenmiş olan cinayetlerde mutlaka e, ağırlaştırılmış müebbet hapis verilmesi gerektiğini söylüyor. Ceza kanunumuz da öyle ama maalesef o canavarca his orada hiç mi hiç göz önüne alınmadı. Dolayısıyla e, olaylar değerlendirilirken, e, bir iddianame hazırlanırken, yargılama yapılırken e, mağduriyet devam ediyor. Yani sadece e, fiille, eylemle yaşanan mağduriyetle bitmiyor. Daha sonrasında da yargılamanın yarattığı bir mağduriyet oluyor. Ve e, yargılamaların uzun sürmesi, ki Emine Bulut e, gerçekten çok kısa sürede bitti ve e, böyle olması gerekiyor zaten her bir yargılamanın. E, ve uzun sürmesi, ama bu arada çok yanlış kararlar da çıkıyor biliyorsunuz. Adapazarı'nda bir e, kız çocuğuna e, çok sayıda e, tecavüz edilmesine rağmen orada indirim uygulandı, e, haksız tahrik denildi, rıza denildi. Yani bu tarz e, değerlendirmelere girilirse o zaman cezanın caydırıcılığı ortadan kalkıyor ve bu e, eylemlerin sahipleri, failler cesaretlendirilmiş oluyor ne yazık ki.
Türkiye'de e, o kadar çok e, maalesef işte kadına karşı şiddet ve cinsel şiddet davası var ve ben bu dosyayı okurken şunu düşündüm. O kadar çok üstü kapatılmaya çalışılan ve belki de kapatılan, e, mağdurun kendini ifade edemediği e, ve daha sonrasında ise aynen e, bir dizi, dizi film gibi e, işte tamam herhalde suç bende. Yani ben suçluyum, o gece orada olmamalıydım, o içkiyi o kadar içmemeliydim, o kadar kısa giyinmemeliydim gibi kendini artık kriminalize edecek e, boyuta e, geliyor ki e, bu da aslında bu dosyada e, neredeyse bunlardan biri olarak görüyorum. Biz İstanbul'un göbeğinde, dünyanın en büyük adliyesinin önünde böyle bir röportajı veriyorsak ben hukukçu olarak bundan e, hicap duyuyorum hakikaten. E, dosya aşamalarına baktığım zaman Burada etkin bir soruşturmadan ziyade etkin bir kovuşturmanın yapılmadığını görüyoruz. Yani yargılama da, yargılama esnasında aslında mağdur haklarını, katılan haklarını çok iyi koruyacak savcının hem sanık lehine olduğu gibi, kamu adına da olduğu gibi mağdur adına da delil toplayıp bu delilleri bir bütün olarak birbirinden kopuk olmayacak şekilde değerlendirmesi gerekirken biz böyle bir değerlendirmeyi bu dosyada da maalesef görmüyoruz. Dolayısıyla diğer bütün dosyalar gibi eğer çok ciddi ses getirmezse bir dosya kendi niteliği bakımından maalesef ki bu dosyaların sümen altı edildiğini de hepimiz şahit oluyoruz, görüyoruz.
Türkiye bin dokuz yüz seksen beşte CEDAW, Kadına Karşı Her Tür Ayrımcılığın e, Önlenmesi Sözleşmesi'ni imzaladı. Ama CEDAW'da şiddetle ilgili herhangi bir mücadele yoktu. Daha sonrasında iki bin on birde imzaladığımız İstanbul Sözleşmesi dediğimiz e, kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetle mücadele ve bunlarla e, önlenmesi ve bunlarla mücadeleye e, ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi ki ismi bile kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddet, İstanbul Sözleşmesi ve buna bağlı olarak bizde çıkarılan altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa e, direkt kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddeti önlemeye ve cezalandırmaya yönelik e, sözleşme ve yasa. Bunun için hedefte. Çünkü bir aileyi korumak diye bir kavramdan söz ediliyor. Ama eğer ortada bir aile yoksa, yani Emine Bulut'ta bir aileden söz edebilir miyiz? Ayşe Paşalı sekiz yıl olmuştu boşanalı. Yani burada ailenin olmadığı, ailenin sadece anne ve çocuktan müteşekkil olduğu e, bir takım e, cinayetler var ki buralarda artık aile diye bir şey yok. Evet, aile e, anne baba çocuklardan oluşan toplumun en küçük birimi ve o ailede gerçekten e, bu bireylerin mutluluk, huzur, e, güven içerisinde yaşamaları gerekiyor. Eğer <clears throat> bu yoksa siz o ailenin kutsallığından, o ailenin korunması gerektiğinden söz edemezsiniz. İşte o zaman eğer o ailede şiddet varsa, eğer o ailede bir cins, yani erkek diğer bir cinse, kadına bir şiddet uyguluyorsa ve bu şiddet artık sistematik hale gelmişse, ki şiddetin bir kere veya on kere olması arasında hiçbir fark yok. Şiddet şiddettir ve bir kere de yapılmışsa bu sistematiktir. Bunun arkası gelecektir ya da devam ediyordur. Dolayısıyla burada bir kutsallıktan, bu ailenin korunmasından söz edemezsiniz. Burada korunması gereken şiddete uğrayan, yani şiddet mağduru kadındır.
Bununla birlikte İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun bir süredir hedefte. Hükümete yakın bazı gazeteler her fırsatta altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ile İstanbul Sözleşmesi'nin aileyi bozduğunu, erkekleri mağdur ettiğini iddia ediyor. Peki İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört neden hedefte?
E çünkü kadını koruyor. Çünkü kadının korunması ve kadının korumaya alınması, güçlendirilmesi için maddeler içeriyor. Örneğin İstanbul Sözleşmesi'nde diyor ki kadını güçlendireceksin. Onun siyasal hayatta, ekonomik hayatta, sosyal hayatta yer almasını sağlayacaksın. Bunları devlete görev olarak veriyor. Ve bunun sağlanması için diyor eğitimler yapacaksın. Bir sürü e, müeyyide, e, yükümlülük yüklemiş devletlere. Bunları sağlamakla görevlisin sen diyor. Yani kadını hem koruyacaksın, hem şiddeti önleyeceksin, hem eğiteceksin, hem de cezalandıracaksın diyor. Dolayısıyla şimdi devletlere yüklenmiş bir yükümlülük olduğunda bu artık bireysel olmaktan çıkıyor. İnsanlar buna karşılar. Yani devlet aileden çıksın, devlet kadını korumasın, bırakın işte kadın kendini veya hiç korumasın, gerek yok. altı bin iki yüz seksen dörde de gerek yok. Çünkü kadınlar aile içerisinde her tür şiddet görüyorlar. Yani biz şiddeti sadece dayak, sadece darp, sadece tecavüz, taciz, istismar olarak algılayamayız. Şiddetin o kadar çok boyutu var ki. Psikolojik boyutu var, ekonomik boyutu var, cinsel boyutu var, sözel boyutu var e, ve fiziki boyutu var. Şimdi siz bütün bunları alt alta koyduğunuzda hepimiz mutlaka ki hayatımızın bir kısmında bu şiddet biçimlerinden birine uğruyoruz. Dolayısıyla böyle bir şiddeti de mutlaka önlemek gerekiyor. Ve bu şiddet ne yazık ki erkeklerden, en yakınımızdaki erkeklerden kadınlara yöneltiliyor. Ve devlet de burada gerçekten her tür önlemi almak, koruyucu bütün mekanizmaları kurmak, kadın istihdamını sağlamak ki en son yapılan açıklamalarda kadın istihdamı henüz yüzde yirmi sekizlerde. Giderek azalıyor. Dolayısıyla siyasette kadın temsiliyeti yüzde on sekizlerde. Yani bütün bunları değiştirmek gerekiyor ve bu devletin görevi. İşte bunu yapmasını istiyorlar. Çünkü bu yapıldığında kadınlar güçlenecek ama erkekler ne yazık ki güçlerini kadınlarla paylaşmak, bölüşmek istemiyorlar. Yani biz kadınlar üstün olalım, güçlü olalım, biz erkekleri ezelim gibi bir düşüncede değiliz. Asla böyle bir düşüncemiz yok. Biz sadece eşit olalım, eşit paylaşalım, her tür haktan eşit yararlanalım diyoruz. Yani biz eşitlik istiyoruz. Bütün feryadımız budur.
Erkek şiddeti davalarında kadın dayanışmasının ayrı bir önemi var. Kınalıada duruşmasında mahkeme Cinsel Şiddetle Mücadele Derneği'ne müdahillik talebini kabul etti. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformundan Aşkın Koç da kadın örgütlerinin baskısının adaletin sağlanmasında ne kadar etkili olduğuna dikkat çekiyor.
Tırnak içinde e, kadınlar bu ülkede yalnız bırakılıyor. Sistem tarafından yalnız bırakılıyor. Kolluk kuvvetleri tarafından, mahkeme heyeti tarafından yalnız bırakılıyor. E, birçok davada e, mahkeme heyeti e, yani göz göre göre e, ya beraat veriyor ya e, indirim uyguluyor. Biliyorsunuz zaten başımızın belası. Artık kadınlar, e, kadın yani kadın kadının yurdudur. Dayanışma içerisinde olmazsak e, bunun içerisinden çıkamayız, bu sistemle baş edemeyiz diye artık bilincine vardılar, farkına vardılar. E, bence en önemli sebebin bu olduğunu düşünüyorum. Yani sistemin ötekileştirdiği ve dışladığı e, kadınlar olarak görüyorum e, bu kadın arkadaşlarımızı. O yüzden artık dayanışma daha güçlü. Mesela e, Emine Bulut duruşmasında, ondan önce başka bir kadın arkadaşımızın duruşmasında, Fatma Şengül duruşmasında hiç tanımadığımız, yani e, platformumuzla alakası olmayan, yoldan geçen kadınlar e, bravo, harikasınız, e, da daha fazla bu mücadeleyi büyütmek için biz de varız, biz de olmak istiyoruz diye bir, bir bakıyorsunuz hani bir kadın daha, bir kadın daha, gittikçe büyüyoruz. Yani mücadele bence e, sesini daha fazla duyurmak isteyen ve sistemin dışarıya atmaya çalıştığı kadınlar sayesinde bir arada kalacak ve büyüyecek ve e, bu mücadeleyi büyütüp kazanacağımıza eminim. Yani bir gün e, o altı bin iki yüz seksen dört İstanbul Sözleşmeleri etkin olarak uygulanacak. Mahkemelerden adaletli kararlar çıkacak. Ee, ön, öncelikle altı bin iki yüz seksen dörtte e, mahkemeye gelmeden önce önlenecek, yani şiddet önlenecek. Önlenemediği durumlarda da dediğim gibi e, indirimler uygulanmadan e, bu erkek şiddetine gereken cezalar verilecek e, ve bunun farkına varan kadınlar daha çok e, sesleri duyuldukça daha çok katılım sağlayacak. Mücadele böyle büyüyor aslında.
Peki bu dayanışmanın adalet sistemi üzerine bir etkisi oluyor mu? Emine Bulut davasında, Şule Çet davasında kamusallaştığını gördük. Hani bu dava özelinde biz aslında kardeşinin, ablasının Twitter'dan yazdığı mesajlarla ve daha sonra çıkan haberle haberdar olduk. Bu davayı sizce nasıl etkileyecek?
E, kesinlikle aynı şekilde düşünüyorum. E, şöyle bir örnek vereyim. Özgecan Aslan duruşmasında da biz e, Tarsus Adliyesi'ndeydik. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu olarak. İçeriden sanık avukatının e, mahkeme heyetinden bir talebi oldu. E, aşağıda Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu var. Bir kadın örgütü var. O kadınlar lütfen e, artık slogan atmasınlar. Çünkü mahkeme heyetini etkilediğini düşünüyorum bu sloganların ve bu kadın örgütlerinin diye. Aşağıya bir talep geldi. Yani susmamız için, fakat mahkeme heyeti bu talebi kabul etmedi.
Kadın örgütleri, tüm S T K'lar elbette adalet sistemi üzerinde, üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor. Çünkü artık Emine Bulut da davası da öyle olacaktı. Eğer Emine Bulut davası basına düşmeseydi, sosyal medyaya düşmeseydi diğer kadın cinayeti, çünkü çok fazla kadın cinayeti var, birçoğunu duymuyor e, insanlar. E, yine Emine Bulut da e, aynı şekilde sessiz kalacaktı. Bir kadın öldürülmüş ve e, e, hayattan koparılmış olarak kalacaktı. Ama sosyal medyaya düşüp baskı artınca mahkeme heyeti de tabii ona göre ve e, adalet sistemi diyeyim, sadece mahkeme heyeti demeyeyim, yani bunun içerisine savcı da dahil. Elbette ki bir basınç oluşturuyor kadın örgütleri. E, karar alırken ona göre hani daha fazla infiale sebep olmamak için, çünkü giderek yani Eylül ayında elli üç tane kadın öldürüldü bu ülkede. Yani giderek artan bir kadın şiddetine elbette bu kadın örgütleri bir yerde bir basınç uyguluyor ve dur diyor. Yani e, ben e, e, bunda eminim, yani e, kadın S T K'ların bir basınç uyguladığından eminim.
En son Diyarbakır'da biliyorsunuz bir meslektaşımız doktor olan eşi tarafından on bir kurşunla çocuklarının gözünün önünde öldürüldü. Ve e, bu doktor ben akıl hastasıyım diyerek kendisini Elazığ Ruh ve Sinir Hastalıklarına attı. Duruşmalara da gelmiyor, savunma da yapmıyor. Yani e, bir noktada e, yargıyı kilitliyor. Şimdi bu tarz davalarda biz müdahil olmak istiyoruz. Çünkü e, bir kadın cinayetinde bütün kadınların zarar gördüğünü düşünmek gerekiyor. Yani siz hangi cinayet haberini izlediğinizde ya da duyduğunuzda yüreğiniz sızlamıyor? Var mıdır böyle bir şey? Bütün kadınların yüreğinin sızladığına inanıyorum ben sonuna kadar. Bunun yanı sıra bunun daha sonraki zamanlarda bizim başımıza gelmeyeceğini kim garanti edebilir bu ülkede? Dolayısıyla aslında hepimiz risk altındayız. Ve bu tarz cinayetlerden hepimiz çok etkileniyoruz. Hepimiz zarar görüyoruz. Kadın imajı zarar görüyor. Biz böyle bakılmasını istiyoruz. Yani e, Türk Ceza Kanunu'nda suçtan zarar görmek var. Diyor ki suçtan zarar gören de davaya her aşamada katılabilir. Ama ne yazık ki bizim hakimlerimiz hala suçtan zarar görmeyi doğrudan zarar görmek olarak anlıyorlar. Yani o kişinin, öldürülen kişinin yakınları ya da işte şiddete uğrayan kişinin yakınları, ailesi, çocukları olarak algılıyorlar. Oysa bütün toplum zarar görüyor. Şimdi bir e, e, Emine Bulut davası düşünebiliyor musunuz? Gerek işleniş biçimi, gerek medyada yankı bulan biçimiyle herkesi, gerçekten herkeste çok ciddi infial uyandıran bir cinayet oldu. Ha burada medyanın şöyle bir e, avantajı oldu. Duyulur oldu bu cinayetler. Daha önce de vardı. Ama bu kadar etkin bir e, sosyal medya özellikle olmadığı için bu cinayetlerin büyük bir bölümü duyulmuyordu, gizli kalıyordu. Faili meçhul kalan bir sürü cinayet oluyordu. Dolayısıyla şimdi bunlar duyuluyor, görülüyor ve biliniyor.
Kınalıada davası yirmi Kasım'da sonuçlandı. Savcı sanığın cezalandırılması yönündeki mütalasını yineledi. Buna rağmen Anadolu ikinci Ağır Ceza Mahkemesi heyeti oy birliği ile sanığın beraatine karar verdi. Mağdur avukatı Rozerin Sedakip kararı bir hukuk garabeti olarak değerlendirdi.
Sayın Cumhuriyet E, mütalasına bağlı kalarak e, aynı şekilde cezalandırılmasını istemesine rağmen biz e, bir hukuk garabetiyle karşı karşıya kaldık.
Davanın temyiz süreci devam ediyor.
E, mahkeme heyeti oy birliğiyle sanığın beraatine karar verdi. E, ve beraat gerekçesini şu anda tabii göremiyoruz.
Bu programda Kınalıada'daki cinsel şiddet davasını işledik. Davanın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.